Make, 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 make the ground shake.
Santa Maria Draperis Kilisesi. Bir Fransiskan kilisesi olan Santa Maria Kilisesi'nin tarihi İstanbul'un fethinden önceye kadar gitmektedir. Kilise tarihinde birçok yangın ve yer değişikliği geçirmiştir. Santa Maria Draperis Kilisesi'nin Sirkeci'den başlayıp Galata'ya, oradan Beyoğlu'na uzanan bir yolculuk tarihi vardır. Fransiskan rahiplerinin İstanbul'daki izleri bin iki yüz yirmi yılına denk uzanmaktadır. Fransiskanların ilk kiliseleri İstanbul'un surları içerisinde Sant'Antonio dei Cipressi ismini taşıyordu ve Bizanslı imparatorlar tarafından himaye ediliyordu. Fransiskanlar bin dört yüz elli üçte Sirkeci'de Santa Maria adlı bir kilise kurdular. Fakat İstanbul'un fethi sırasında rahipler şehrin savunmasında yer aldıkları için fetihte öldürüldüler ya da esir edildiler ve kilise ortadan kaldırıldı. Galata'da tekrardan kurulan kilise bin beş yüz seksen dört yılında büyük bir yangın geçirmiştir. Bir asırdan fazla izbe yerlerde ayin yapmak zorunda kalan ve zorluklar yaşayan rahiplere Cenevizli Madame Clara Bertola Draperis bir kilise ve bitişinde bir ev bağışlar. Yeni kilise arsasına bağışlayan Madame Draperis'in kendi adının da eklenmesiyle bin beş yüz doksan yılında yeniden açılır. Yeni kilisenin ismi artık Santa Maria Draperis Kilisesi'dir. Galata'da inşa edilen kilise bin altı yüz altmış yılında tekrardan büyük bir yangın geçirir. Bundan dolayı rahipler yeni bir yer ararlar. Yersiz kalan rahipler hayırseverlerin yardımları sayesinde bin altı yüz yetmiş sekiz yılında Pera'da Dört Yol olarak adlandırılan yerde bir arazi satın alırlar. Ve bu arazi günümüzdeki kilisenin bulunduğu arazidir. Bu arada Santa Maria Draperis Kilisesi toplamda beş yangın geçirmesine rağmen kilisede Bizans döneminden kalan en eski eser Meryem ikonası tüm bu yangınlardan kurtarılmıştır. Kilise bin sekiz yüz yetmiş dört yılında Ludovico Sefelder isminde Avusturyalı bir mimar tarafından baştan aşağı yenilenmiştir. bin dokuz yüz dört senesinde mimar Guglielmo Semprini tarafından yeniden restore edilmiştir. Kilise uzun bir süre Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun himayesinde kalmış, en son bin dokuz yüz on dokuz yılında tüm müesseseleriyle beraber İtalya Devleti'ne devredilmiştir.
bin dokuz yüz dört yılında restore edilen kilisenin girişinde bulunan kitabede Sultan ikinci. Abdülhamit'e ve dönemin İstanbul temsilcisi Rıdvan Paşa'ya kilise yapımı sırasında gösterdikleri kolaylıklar için teşekkür edilmektedir. Son olarak tarihte İstanbul'da ilk tıp merkezini kuran Avusturyalı hekim Charles bin sekiz yüz kırk dört yılında vefat etmiş ve cenazesi Santa Maria Draperis Kilisesi'ne gömülmüştür.
Maskeler tekele olsun. Maskenizi takın.